Evet, herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Babam sabah koyundaydı. Oh, anlaş gel dedi bana. Götürse gidelim. Ben de anlacını varbaydım. Bu koyun deli ya. Bağrasından çıktı. Üzüm kolumu yıkacak gari. Üzüm kolumu yıkacak dedim. O yana. Bizim Rahman tarafı dediğimiz o yana üzüm kolumu yıkacak gari koyun. Bağırsan çıktı, yaprağını yedi, otunu yedi. Şimdi biraz da tatlı yiyeyim diyor. Üzüm tatlı gari. Tadını tatlandırayım diyor ağzıma. Biraz da üzüm kovalacaktır. Peşinde üzüm kovalattıracak kabana. Allah. İyi önünde çay yer işte. Daha ne istiyor? Zaten ağır ağır ev gideceğiz. Ay. Hadi hadi gelir onlar, yürüyün siz. Onlar gelir. Onlar deli vallahi. Koyunu bak ya, koyunu vallahi bokundan düşecek yer arıyor dedikleri bu. Erkek kuzu bak ha. Bir şey olsa hoppa. Haydi yavrum kulalım. Koşturacak yer arıyor yani anlayacağınız. Karınları tok ya öyle hoplayıp zıplayıp koşturmak yer arıyorlar. <coughs> Abi köpeğin bak, köpeğin hiçbir şey yaptığı yok. Köpek öyle aynı panzerdek gibi geliyor normal. Köpeğin hiçbir şey yaptığı yok. O manyaklar doldu aldı. Bunlar gelir zaten. Çubuklar çok kırılmış. Götürmemişler. Heh, bak geliyor manyaklar. Psikopatlar. Hepsi ayrı değil. Elebaşı zaten. Ho çapar şey. Ne yaptı paşa? Paşa paşa. <coughs> Hadi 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 yürü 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 yürü. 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 Bu arada arkadaşlar yavrulardan maalesef bir tane daha kaybettik. İki tane kayıp var zaten videoda, panzerle yavruları göz çektiğim videoda gösterdiydim. Bir dişi daha öldü. Maalesef yapacak bir şey yok. Oluyor bunlar. Ölmesini istemezsin ama ölüyor. Biz arkada kalan yavrulara iyi bakacağız artık.
Şimdi arkadaşlar ben bir şeyler anlatacağım da ne anlatayım bilmiyorum. Şey, ne anlatacağım bir şey anlatacağım şey biliyorum da ya konuyu nereden gireceğimi şey demedim. Ya konu ne, konu gene yavruları ücretli verdiydim vermediydim konusu. Konudan artık ben bıktım yani. Gerçekten bıktım. Yavruları ücretli verdiydin. <coughs> Vermediydin. Muhabbetinden gerçekten bıktım. Gerçekten bıktım yani. Ya deyince ben o ona köpeğe iki ay bak. Ya dört ay affedersiniz gıçını bakıyorum köpeğin. Kızını gerçekten dört ay bakıyorum. İki ay yavrular. Hamilelik. E, bir ay daha yavrular. Hatta bir buçuk iki ay anneleriyle birlikte bakıyorum. Yani ben bilmiyorum ya. Gerçekten bilmiyorum. Çözemedim. Ücret, ya ben ücretli veriyorum diyorum insanlara. <coughs> Kimileri var? Şöyle bir şey. Yazıyorlar. Şu ücret diyorum. Yani yavrunun bedeli bu. Adam kararsız, kararsız Kazım yani. Beni e, ortada bırakıyor tam. Tam ortada bırakıyor yani. Hani bir şey mi iyisi kötüsü olur ya. Ne iyi ne kötü, tam ortası olursunuz. Bu o, aynı o hesap. Adam beni tam ortada bırakıyor kararda. Adam şu fiyat diyorum, tamam diyor. E, cümlenin tamamı gelmiyor. Ne alacağım diyor, ne almayacağım diyor. Benim kafamda gari kendi kendime ben senaryolar kuruyorum. Yani alacak ki bu tamam dedi de parayı sordu, tamam dedi. Alacak mıydı acaba? Acı, almayacak mıydı? Ondan sonra bir şey de yazmadı. Ben de bir şey yazmıyorum adama. Çünkü ben fiyatı söyledim, o tamam dedi. Gari adam böyle tamam dedikten sonra lafın arkası getirmediğinde benim kafam bir dünya soru işareti oluyor. Tamam deyince, tamam dediğiniz zaman siz bir şeyi onaylıyorsunuz demektir. Ben öyle bilirim yani. Bir şey tamam diyorsanız siz, biri bir şey sorduğunda fiyat anlamında, ben fiyatı sen söyledim, sen tamam dediysen onay, bu onaylama değil mi yani? Ben tamamını evet demek değil midir yani? Ben öyle bilirim. <coughs> Ondan sonra benim kafam bir dünya soru işareti oluyor. Yani bu tamam dedi de lafın bir daha bir şey demedi. Bu alacak mıydı? Almayacak, alacağım, almayacağım hiçbir şey yazmadı. Ondan sonra gayrı ben kararsız kalıyorum. Aslında yazan kişi kararsız kaldı. Ondan sonra kimileri var?
Ee, yavruyu aldık biz diyor. Tamam ücret neyse verdik. E, üç gün sonra yavru öldüyse. Ya öldüyse ne yapayım kardeşim? Ben onu seni verirken sağlam da o yavru öldüyse o senin sorunun. Ben sana verirken yavruyu sapasağlam verdim. Öldürmeyeydin. Öldürüyorsan o senin sorunun. Ben ne yapabilirim? Neredeyse bazıları utanmasa yavru öldü parayı geri isteyecek. Benim yapacak bir şey yok ki kardeşim. Öldürmeyeceksin yavrunu. Verdiğin parayı değecek o yavru. Büyüteceksin. Ne yapacaksın, ne edeceksin? Parayı acımayacaksın. İğnesidir, hapıdır, hapıdır, kemiğidir, ciğeridir, yediği mamasından tut bilmem nesine kadar parayı acımayacaksın. Büyüt, eğer adam akıllı bir köpek yetiştirmek istiyorsan, adam akıllı dayı sürüye gidecek bir köpek yetiştirmek istiyorsan o yavruyu büyütürken parayı acımayacaksın. Hem benim el elim o, o, o yavruyu büyütürken ben çok emek veriyorum. Ben o yavruyu büyütürken hiç diyor mu size bunları neyle büyüttüm diye, ne yedirdim diye size soruyor mu? Sormuyor. O zaman siz de yavruyu alırken üç gün sonra yavru öldüğünde ne olacak diye sormayacaksınız. Üç gün sonra siz de ha parayı verdik, e, üç gün sonra yavru ölsün ne yapacağız? Yani ben ne yapayım kardeşim, öldürüyorsa o senin sorunun. Ha ben yavru ölme ihtimali var diye sen yavruyu bedava veremem ki. Ben senin o yavruyu bedava veremem ki. <coughs> Yavru ölecek diye. Yavru benden giderken sapasağlam. Öldürüyorsa o senin sorunun. Ha öldürmek istemiyorsan da parayı acımayacaksın. Bir yaşına kadar elinden gelen hangi ay, hangi hapı, hangi iğnesi vuruluyor takip edeceksin. <coughs> İyi bakacaksın. Kuru ekmeğinden olmayacak. Olmaz yani o köpek. Mama, yumurta, ciğer, kemik, makarna. Böyle değişik yemekler yapacaksın, yalı yapacaksın. Onu besleyeceksin. Allah Allah. Kimileri de var utanması neredeyse enik öldü diye. Eni biz senden parayı da aldık, enik öldü. Neredeyse parayı geri isteyecek. Utanmasa. Öldürmeyeydin. Ha ben seni o eniği, ben annesi, annesinden doğduğundan itibaren kafamda bir dünya şeyler koyuyorum bunları. O yavrulara nasıl bakacağım, nasıl iyi, daha iyi bakarım. Anneler nasıl iyi, daha iyi bakarım diye. Ben size soruyor mu? Onlara nasıl baktım? Şunları şunları aldım, fiyatı şuydu. Şu kadar para harcadım diye. Sormuyorum. Ben direkt yavruyu senin ücretli veriyorum. Çünkü o kadar yediği şeyi karşını ben yavrudan bir şey öğrenmek için yani.
Enayi mi yazıyor benim kafamda? Anlamda veya. He. Hem iki ay anasının karnında yavruları bak kemik gelir. Yavrular tombik tombik olsun. Ha bir, bir buçuk ayda en iyi, en iyi ayrıyetten bak. Büyüsün, sağlıklı olsun. Ha ondan sonra git gari o kadar masraf yap. Mamasından tut yumurtasıdır. Sütün içine karıştıran. Ondan sonra sütü ayrı para ver. Ciğeri ayrı, tavuğu, kemiğini ayrı. Bilmem git. O kadar masraflar yap. Yavrulara bakacağım diye. Sütünden bilmem nesine kadar. Ha ondan sonra gel. Bir de bedava ver. Ha enayi sanki biz. Kafamızda enayi yazıyor bizim. Şimdi vallahi bir küfür edeceğim olmayacak. Tövbe yarabbim ya. O kadar sinir ediyorlar ya. Ben madem ben yavrulardan bir şey öğrenmeyeceğim. Ben niye besliyorum o zaman bu köpekleri? Ben niye bakıyorum bu yavrulara? Ben o yavruları onlardan hem can oldukları için hem de benim sürüme geliyor gidiyor diye o köpeği. Hem de belki ya düz yani yavrulardan da böyle bakarız. Ücretli sahiplendirelim. Hem köpeğin kemik harçlığı çıkar hem biz bir şeyler öğreniriz diye. Belki yavrulardan gelen gelirli köpeklere daha iyi bakarım diye ben. Ha. Ha çıkmış birileri. Ha oldu. Dört ay köpeğin götünü bak kazanı gelecek diye. İki ay karnındaki yavrulara bak. Bir buçuk ayda kan, yavrulara süt mü yetiştireceksin, yumurta mı, ciğer mi, kemik mi, tavuk derisi mi, makarna mı? <coughs> Yavru kısmı ne yediriyorsanız işte. Ha, ondan sonra geleceksin. Bir de yavru bedava ver. Ha oldu. O kadar masraf yap onlara. Emek harca. Zamanını öldür. Hakikaten zamanım yani benim. Ya benim şu gece bilen kalkıyorum ben. Gidiyorum panzere. Ne yaptı ne etti diye bakıyorum. Yavrular nasıl diye bakıyorum. Ha o kadar zamanını harca o yavrulara. Ondan sonra gel bir de bedava ver. Oldu. Enayi yazıyor bizim alnımızda da. Biz de salağız sanki. Biz de salağız. Onları bedava verecek. Ortalık salak. Ortalık nerede? Salak saf insan var. Onun peşinde. İnsanlarımız. Nerede salak saf insan varsa da ondan koparalım yavruyu. Oldu. O zaman ben ne anladım ki bu köpek yavruları e, köpek işinden. Eğer ben bu köpek işini yapacaksam parayla yaparım.
Büyüten büyütüyor mu arkadaşlar? Büyütüyor valla. Adam parayı veriyor, acımıyor, alıyor ineğini. Bir yılda adam gibi bakıyor, öldürmüyor. Çok şükür bakanlar var yani öyle. Kulağım geliyor benim köyün dışlarında bilen birkaç yere panzerin dişi yavrularını verdiydim. Adam senin verdiğin dişi yavru doğurdu bak diyor. Senin verdiğin dişi yavru doğurdu ya yavruları. Tabii o adam e, benim verdiğim yavru doğuruyor. O, o kendi yavrularını nasıl vermiştir onu bilmem. Ücretli vermiştir, ücretsiz vermiştir. <coughs> Onun bileceği şey yani böyle birkaç yerden panzerin birkaç yere verdiğim dişi yavrularının e, şeyleri geliyor kulağıma. Adam kendi diyor zaten. Köpeğin güzel diyor, iyi, iyi koydu gidiyor. Yerine göre adamcı diyor. Doğurdu diyor, yavrularını veriyorum sağ sol diyor. Ha böyle adam kendi diyor, benim kulağıma da geliyor. Ya böyle oldum ben de memnun oluyorum. Diyoruz iyi, panzerin soyu iyi yerlerde. Soyunu devam ettiriyoruz. İyisi verdiğimiz insanlar memnun. Asla diyor kötü köpek almadım, çok iyiymiş. Yani insanlar memnunsa ben de memnunum. Yani diyoruz iyi ki adamlar verdi. O adamlar zamanında ücretli aldı tabii. O verdiğim kişiler zamanında ücretli aldı. Adamlar baktı, emek verdi. Ve yeri geldiğinde meyvesini kendileri de alıyor işte. Evet arkadaşlar, ben videoyu bitireyim. Şimdi kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. İnşallah anlarsınız beni. Paşa. Küçük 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 küçük. Küçük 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 küçük. Ah küçük küçük. Paşa. Şşt. Yani kimi diyorum ben kime? Küçük küçük küçük. Heh. Bak selam ben izleyicilere. Hadi bay bay.